Tekrardan selamlar dostlarım. Bugün sizlerle beraber C S'nin C S'nin iki boyutlusunu oynuyoruz. Nasıl bir şey ben de bilmiyorum. Bakalım başlayacağız beraber. New game değil, Find server diyeceğim. Bak. Half-Life'ın girişlerini de koymuşlar ha. Şuna girelim. Evet, bunu bekliyoruz. O olmadı. Ben de başka bir server'a girdim. Bakalım şimdi nasıl bir oyunmuş, değil miymiş? Bu ben değilim bu arada. Şu anda şeydeyiz. Şu anda hiçbir şey yapamıyorum. Bu adamlar kendi oynuyor şu anda. Ses çok mu geliyor acaba? Bombayı kurdu bak. Namussuz kurdu bombayı, kaçıyor. Terörist olalım. Sarıyor. Acaba sarar mı? Lan ben duyamıyorum ki sesimi. Videodan nasıl çıkacak oğlum bu? Nasıl kısacağız bu oyun sesini? Böyle kıssam komple bilgisayardan kıs. Teröristler kazandı. Evet, şimdi başlıyoruz. Bunlardan değil ya, şeyden al. Rifle'lardan. Ya ne oluyor? Ha, silah şeyli geliyor herhalde. Başlayalım bakalım nasıl bir şeymiş. Bomba bende bu arada. O bizdenmiş, tamam. İyiymiş lan, hoşuma gitti. Dur bir el daha atayım bakayım bir. Güzel. Yürü yürü, bas bas bas. Yine bomba bende mi? Değil. Bomba arkadaşta.
Vefat ettik, yapacak bir şey yok. Ağzına tüküreyim. Bu Bak o da görmüyor. <laughs> O, o da görmüyor. Boşa sallıyor şu an. Helal olsun. Vallahi adam çok iyi oynuyor ya. İbretle baktım. Şuradan hemen biz de alalım bir Kevlar set. Ondan önce bir silahımızı alalım da başımıza bela gelmesin. Yürü yürü yürü. Buradan nasıl gideceğiz? Ne oluyor lan ha? Dışarı bastım ya. Beni vurdu mu o? Vallahi vurmuş ha. Manyak mı oğlum bu adam? Arkadaş. Ben bunu beceremedim ya. Dur. Bir daha deneyeceğim ama. Pes etmek yok. Pompalıyla gireceğim lan bu sefer. Yürü yürü yürü. Bu sefer pompa şovla giriyor. Ya ben niye attım pompalıyı? Al onu. Ha. Bombayı kırk saniyemiz nasıl var arkadaş? Ha. Zaten biz teröristiz. Ben neyin paniğini yapıyorsam.
O manyak buradan bir yerden fırlayabilir ha. Söyleyeyim. Bombanın kurulduğu yer belli oğlum, işte sol üstte ya. Aşağıda, sol aşağıda. Ben çok yanlış gidiyorum ya. Aşağıda. Buldum seni. Dur. Bunu bir elden alayım. Beğendim. Hoşuma gitti lan oyun. Dur gir. Gir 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 yürü. Yürü yürü yürü. Bundan sonra bir küçük oyunumuz daha var. Onu da oynayacağız gerçi. Ama bunun mesafe kısa. Ha, orada lavuk. Lavukçuğu gördüm. Ya arkadaş ben hiçbir şekilde buna zarar veremiyorum. Neyse öteki oyuna geçelim biz. Evet dostlarım, diğer oyunumuz Loot Grind Simulator. Hemen giriş yapalım. Bunun amacı, hemen söylüyorum. Buradan bu şekilde rastgele şeyler seçiyorsunuz. Rastgele bir şeyler seçiyorsunuz. Vallahi anlamadım. Sebebini de amacını da anlamadım ben bu oyunun. Ama illaki bir amacı vardır ve ben yine cahilliğimden bilmiyorumdur. Buradan bu şekilde onları seçtikten sonra, yani bunlar burada bu şekilde yükleniyor. Bu, bu şekilde yükleniyor. Yüklendikten sonra böyle tap to continue diyorsun. Böyle yüzük geliyor. Başka şeyler geliyor. Onlar buraya geliyor. Ekipmanlara. Koleksiyona. Burada koleksiyon var. Bakın buradakilerin hepsi dolacak. Öyle düşünün. O derece bir boşluk yani. Değişik değişik şeyler geliyor. Bir tane daha geldi mesela, bakalım. elli geldi. yetmiş kilo. F P S niye bir? bir diye bir F P S mi vardı, ben mi bilmiyorum. Ha, üç oldu, Allah razı olsun. Tamam. Şuradan hemen bunları alalım. Bunu da al. Bunu da al. Level atladık bu arada arkadaşlar. Level atladığımız zaman sanırım crafting'den bir şeyler yapabiliyoruz. Bunlardan bir şey yapabiliyor muyum? Yapamıyorum. Şu anda hiçbir şey yapamıyoruz. Evet. O, o derece bir felçlik içindeyiz.
Şunları alalım. Yine level atladık. Bunu da alalım. Bir daha level atladık. Crafting. Bunlardan bir şey yapabiliyor muyum bu sefer? Ha, bu sefer bundan yapabildim. Bir daha yapabiliyor muyum? Hayır. Hemen onları da alalım. Burada beklemeye alalım onları. Ya bu şekilde işte bu oyunda böyle arkadaşlar. Ufak oyunlarda ne bekliyoruz zaten? Ufak oyunların pek bir amacı olmaz yani. Gerçi bunun hiçbir amacı yok da yani iyi yine fena değil oyun. Arada bir girip böyle hani silah böyle koleksiyon yapmayı seviyorsanız veya böyle silah oyunu değil de yani mesela böyle küçük simülasyon oyunlarını seviyorsanız size göre bu oyun. Adı da Loot Grind Simulator. Aşağı yazacağım zaten yorumlara oyunların hepsinin ismini. Bence ilginç. Güzel bir oyun. Hemen şu da dolsun. Bunu da alalım. Level mi atmıyoruz, ne yapıyoruz? Ondan sonra videoyu artık bitirelim. Vallahi çok küçük oyun var ama Steam'de. Ha, bunlar da oldu. Bir daha level atladık. Çok küçük oyun var ama bu ne oluyor? Hmm. Şu anlık bunları oynadım. Evet dostlarım, bugün bugünlük videomuz bu kadardı. Bu da küçük oyunlar serisi. Böyle arada yapacağım. Hatta arada da değil, sıklıkla da gelebilir. Güzel oluyor böyle oyunlara oynamak ya. Hoş yani. Evet dostlarım, kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok mutlu olurum. Desteklerinize ihtiyacım var. Aşağıya da kardeşimin yakın, çok yakın bir dostumun kanal, kanal açtı. Yeni videolar atmaya başladı. Ona da destek olursanız çok sevinirim. Aşağıya onun kanalında linkini koyacağım. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.